Yavaş gönder. Çekiyorum.
Şurada iş olmuyor arkadaşlar lütfen.
Bak çocuğun iyi burada gayet yanında, seni gördüğü için de birazcık korktu. Anlaştık mı? Sakin. Tamam. Tamam. Ayağına da bakacağız bebeğim. Tamam. Ayağına da bakacağız güzel kızım. Tamam mı?
İki gün iş bitirdiler. Transit geldi mesela, yüklediler. Sabah çıktı hani mesela Adana'ya gideceklerdi. İşte mesela kaza yapmış, fren tutmamış. Buraya düşmüş, buraya girmiş. Allah'a çok şükür ama ölü yok ama biraz yaralımız var. Vay var. Benim torunum, benim kızım, benim oğlum, benim arabam, benim her şeyim.
Ben sana söz verdim çünkü. Bacağın acımayacak dedim ben sana. Onu olmaz.
Anne ben de arkamdan geliyorum. Tamam arabamla. Bunu götüreceğim artık. Başka bir şey yok. Geleceğim ben sana.
Evet. Abi sardı onu. O da geliyor. Bak bu ablalar da çok eğlenceli abla. Tamam.
Evet, o söylemişsiniz. Baktılar.